Herkese merhaba kardeşlerim. Öncelikle bu videoyu sonuna kadar izlemenizi ve beni iyice dinlemenizi rica ediyorum. Çünkü bu videoda anlatacaklarım kesinlikle altın değerinde bilgiler. Ee, herkesin merak ettiği No Prospect'ten neden ayrıldım veya tabiri caizse neden çıkartıldım hakkındaki e, sorulara bu videoda cevap vereceğim. Çünkü artık sizin de gerçekleri öğrenmenizin vakti geldi. Öncelikle geçenlerde GameX etkinliği olmuştu e, ve GameX etkinliğinde Can bir tane röportaj vermişti. E, insanların önünde video kayıt altında alarak e, ve bu röportajında No Prospect'in nasıl kurulduğunu sormuşlardı. Yani doğrusunda işe nasıl başladığını sormuşlardı. Ve bu röportajda Can No Prospect'in kurulmasını tamamen bir yalan dolu hikayelerle anlatmıştı. Yani palavralarla anlatmıştı. Yani sonuçta No Prospect'i biz beraber kurduk. Bugünlere beraber getirdik. Ve e, bir de röportajda Can'ın dediğine bakın.
Soru, bu soruyu sormak istiyorum ve mikrofonu sana veriyorum Can.
Ee, YouTube'a başlamam benim dünyanın en saçma şek- şekliyle oldu. Yani isteyerek başlamadım. Berk diye bir arkadaşımla oyun oynuyorduk. Bu beni sürekli öldürüyordu. Hile falan yapıyordu. Ben de bunun hile yaptığını kanıtlamak için küfürlü bir başlıkla hile yapıyor diye YouTube'a video yükledim. Ertesi gün bir baktım elli bin kişi izlemiş. İşte sonra devam ettim. Bu- Böyle başladım yani kısacası. Yani kısacası bir arkadaşımın hile yaptığını kanıtlamak için video çekmemle başladı her şey.
dört yıl boyunca kardeşlerim No Prospect'le çeşitli konseptler yaptık. Ee, eğlenceli videolar çektik, oyunlar, dublajlar yaptık. Ne bileyim. O kadar şey serverlar açtık, klanlar kurduk, anlaşmalar yaptık ve Can bunların hepsini bir çırpıda insanın gözünün yaşına bakmadan yani bir kenara koymaya başardı. Ee, nasıl diyeyim yani? Geldiğimiz nokta bu kardeşlerim. İlk başta Gökhan çıkmıştı tabi. Onun tabi çıkıp çıkmaması bir meçhul bir durum. Ve sonra da sıra bana geldi. Ben arkadaşlar aylardır bunun içimde tutuyorum yani. Nereden baksanız yedi ayda oldu. Hatta sekizinci aya gireceğiz No, No Prospect'ten çıkalı. Ve artık size bu gerçekleri anlatma gereği duydum. Çünkü yani geldiğimiz durum gerçekten bu ve ben artık bunun içimde tutamıyorum. No Prospect'le ayrılmadan önce kardeşlerim, yani yedi ay öncesinden de önce Can artık beni videolarda almamaya başladı. Dışlamaya başladı çeşitli yöntemlerle. Ne bileyim, facecam'imi koymayarak yüzümü unutturmaya çalıştı. Hatta bir yerden sonra iş anlaşmalarında falan da hiç beni katmamaya başladı. Bu tür resmi durumlarda falan artık adım geçmiyordu yani. Böyle bir duruma gelmiştik ve ben de zaten bunu anlamıştım yani sonumun Gökhan gibi olacağını sezmiştim. Ben de bu kötü duruma kendimi ayarlamıştım, az çok düşünmüştüm. Hatta zaten anlaşmasını kabul etmemin en iyi noktası buydu yani. Böyle bir şey olacağını tahmin etmiştim. Ben de Sizler karşısında artık bunu açıklamanın uygun olduğunu düşünüyorum. Çünkü artık nasıl diyeyim size, gün geçtikçe insanlar yorum atıyorlar aşağılara, kanala, hatta sırf kanala bile değil, Facebook'ta, Instagram'da, yorumlarda niye Can'la beraber video çekmiyorsunuz? Ne bileyim, Can cinli yerlere gidiyor, sen de git yardım et falan diyorlar ve insanlar bu durum bilmiyor kardeşlerim yani sizler bu durum bilmiyorsunuz. Yani sizin bir suçunuz yok burada, size bir şey suçlayamam fakat <sighs> içimden geçenleri sizin de artık bilmeniz lazım kardeşlerim. Çünkü bu durum yani kendini artık aştı. Yani nasıl diyeyim, e, Nova'dan ayrıldığım zaman, doğrusu o gece e, Can bana bir tane teklifte bulundu. Teklifin maddeleri e, not almıştım kardeşlerim. Mesela teklifinde Can Yavuz kanalını bana verecekti. O zaman çünkü e, kendi kanalının on k abonesi vardı. Buradan devam edebilirsin demiştim. E, ben kabul etmedim. Çünkü sonuçta linkinde Can Yavuz yazıyordu. Ben de kendi kanalım, yani şu an bu video attığım kanalımı açmıştım. Ee, ondan sonra Nova'dan ayrıldığımda kuracağım kanalının reklamını yapacaktı her videosunda. No Prospect'in her videosunda <laughs> reklamı olacaktı ve geldiğimiz duruma bakın kardeşlerim. Öyle bir şey de olmadı. Reklam da olmadı. Ve e, bana eskiden yüzde elli, yani bu Nova'dan ayrılmadan önce kanalın yüzde elli yüzde elli paylaştık gelen parayı e, ve aynı şekilde devam edecektik. Ta ki ben böyle belli bir abone sayısına ulaşana kadar. Fakat Can yine ilk ay parayı verdi fakat ondan sonra birkaç çeşitli bahaneler sunarak e, yani ilk iki ay üç ay sonra daha çeşitli bahaneler sunarak parayı vermedi ve ondan sonra da artık hiç konusu bile açılmadı. Ben de peşinden koşmayı bıraktım. <sighs> Ve dediğim gibi kardeşlerim, bunlardan sonrasında şimdi size bu, yani siz bunlara yalan diyebilirsiniz. Ee, ben de bunun kanıtını o gece almıştım. Çünkü eğer böyle bir şey yaparsam illaki video çekeceğim, ben de biliyordum. Kendim biliyordum böyle bir duruma geleceğimi. Ben de o geceyi kayıt altına almıştım. Hatta bizzat kendi ağzından söylemesini istemiştim. Ki böyle bir şey yapacağını da tahmin etmiştim. Buyurun bir de onun ağzından bu dediklerimi onayladığını görün yani siz de video izleyerek.
Kiysi olarak evlenmek en iyisi Berk. Çünkü grupta her zaman sorun çıkar.
Son kez şimdi yaptığımız şeyi sayalım. İyice beynime yerleşsin.
Ben mi sayayım, sen mi sayacaksın?
Sen say. Dinliyorum.
Şu kararı aldık. Dostluğumuz, kardeşliğimiz, arkadaşlığımız hep aynı olmaya devam edecek. Niye Nova Klan'ı her zaman sonsuza kadar beraber yöneteceğiz. Niye toplantılar ben yaparım her zamanki gibi. Ben olmayınca sen yaparsın. Ondan sonra Sen işte kendine isim bulacaksın. Canos kanalından devam edeceksin. Yine hep beraber video çekmeye devam edeceğiz. İşte Garry's Mod gibi takılmacalar, ıvır zıvır. Ya da ne bileyim yeni bir eğlenceli bir oyun çıkar ona. Şunu bunu. Ekipman yardımı yapacağım sana. İşte bilgisayar upgrade yapacağız. Ve kanalı yüz bin yaparken benimkini de üç yüz bine çıkartmaya çalışacağız. Deneyeceğiz yani en azından. Bu kararlar. Her şey her şey aynı. Sadece iş farklı olacak. Her ay para yollamaya devam edeceğim sana. Yani en azından sen böyle yüz elli bin, iki yüz bin abone olana kadar falan.
Zaten elime normal kendi kanalımdan bir şey beş yüz lira geçse daha gerek kalmaz.
Ama diyorum ya işte yüz elli bin falan, yüz bin geçtikten sonra sen kazanmaya başlarsın o, o civarlarda. beş yüz falan. Berk. Berk. Her şey eskisi gibi. Hatta eskisinden daha iyi olacak. Enes Batur'la Baturay gibi. Mervan'la Muhammed gibi. Vanos Gaming'deki diğer Şakirler gibi. Bak her birinin milyondan fazla abonesi var. Ne bileyim. Her birinin milyondan fazla abonesi var ve hep beraber video çekiyorlar. Ya da diğerleri gibi.
Geldiğimiz nokta bu kardeşlerim işte. Size düzgünce soruyorum. Elinizi vicdanınıza koyun ve bana cevap verin. Bu olaylar sizin başınıza gelseydi siz ne yapardınız? Açıkçası kabulleniyorum. Beni dolandırdı, kandırdı ve yalanlarla birlikte artık elimden kanalı da almıştı yani. Artık yani kanalı sahiplenmesi için önünde hiçbir engel kalmamıştı. Böyle şeylere ben bakın beni tanıyan tanıyor kardeşlerim. Az çok yani takipçilerim sizler biliyorsunuz. Sizden hiç bu tarz duygu tarzı şeyler hiç söylememiştim. Ama bunu demezsem olmuyor. Çünkü yani aylardır vicdanım içimi sızlatıyor benim bu konu hakkında. Ben No Prospect'e güvenerek, yani kanalımıza güvenerek gittim iPhone altı aldım. Taksitle birlikte Avea'dan. Ve bu taksidin parasını ben her ay kanaldan gelen parayla ödüyordum. Ve kanalda ayrıldıktan sonra yani yirmi dört ay yapmıştım taksidi. Bundan sonra kanalda ayrılınca Can bana para vermeyi de kesince ben bu parayı ödeyemedim haliyle. Bağıma ağır bir yük oldum. Yani sonuçta benim bağım da fabrik, yani fabrika sahibi falan bir insan değil yani. Bu durum böyleyken yani arkadaşlar ben adamın yüzüne her baktığımda bu konu hakkında hiçbir şey sesimi gıgık daha çıkartamıyorum. Şu yeni kanalımız, yani bu Berk Karataş kanalımıza gelen bütün parayı bağıma vermek zorundayım ben de haliyle. Anca böyle kendime üç beş ufak işte eğlencelik şeyler yapabiliyorum. Yani bu durumdayken bile ben de adamın suratına bakamadım ve içimden gram ses çıkartmamaya çalıştım ama gerçekten şu geldiğimiz nokta bu arkadaşlar.
Ananın. Can kaç, geliyorlar.
Berk! Berk bekle! Kalp krizi geçiriyorum Berk.
Can daha hızlı koş, daha fazla güç lazım. Hızlı ol, koş.
Berk biraz yavaşla, çok hızlı yapıyorsun. Lan hızına yetişemiyorum ya, çok hızlısın oğlum ya. Usain Bolt'u geçiyorsun amına koyayım. Yavaşla artık.
Can koş.
Hızına yetişemiyorum, çok hızlı yapıyorsun.
Ben ne yapayım, ayaklarım yürüyor.
Polislerden mi kaçıyorsun be?
Hayır.
Arkadaşlar merhaba, ben Overlord.
Ben de Panzer.
Ee, bu zamana kadar belki de bizi hep farklı gördüğünüz, daima o sağ tarafta ben sol tarafta ya da o sol tarafta ben sağ tarafta olduk. Hiç aynı ortamda bulunmadık.
Aynen.
Yani kanal kaç yıldır var ama hiçbir zaman aynı içeride, yani aynı ortamda bulunmadık videolarda. Ve ilk kez bugüne özel iki yüz bin kişilik devasa bir aileye özel, aile yemeğine özel.
Evet.
Tabii siz yemek yemediniz ama biz daha demin yedik.
No Prospect'ten çıktığım gün kardeşlerim Can artık yavaş yavaş amacına ulaştı da yani. Ulaştı sayılabilirdi. Hatta ulaştı da artık. Nova'yı sahiplenmesi için önünde hiçbir engel kalmadı. Ben Nova'dan çıktığım gün hemen no, Facebook sayfasını, Nova'nın Facebook sayfasını, e, kanalın açıklamasını falan direktmen değiştirerek sadece bütün bu yapılan emekleri, altyapıları tek başına yapmış gibi hepsini sahiplenerek kendi ismini yazdı, oturttu, koydu yerlerine. Hatta ben No Prospect'ten iki yüz bin abone olduktan yakın zamandan sonra ayrılmıştım. Çünkü iki yüz bin abone videomuz vardı ve Can sırf kanal kendininmiş gibi, bugüne kadar kendini getirdiğini göstermiş gibi yani. O izlenim uyandırmak için gitti iki yüz bin abone kutlama videomuzu sildi kanaldan. Yani resmen bizi unutturmaya çalıştı, beni unutturmaya çalıştı. Yani nasıl tarif edeyim size? Gerçekten aklımdan geçenler kelimeye döktükçe bu video uzar da uzar. Ama hatta diğer kanaldan silinen videolarımı bahsetmiyorum bile. Bütün emeklerim falan hepsi gitti. Ve size açık ve net olarak söylüyorum. Gel, benim emeğimle geldiği bu noktalarda kadar geçtiğim her emeğimi haram zıkkım ediyorum bu konu hakkında. Ve sonuca bakacak olursak Can'ın verdiği menfaatlerden hiçbiri gerçekleşmedi. Artık bu Can'ın gün geçtikçe büyüyen egosundan mı kaynaklıdır? Kendini herkesten üstün görme çabasından mıdır bilmiyorum fakat yani insanlar bizi hala en yakın arkadaş, en güzel, yani en yakın biçimde kanka olarak sanarken durum bu değil. Ben gram sesimi çıkartmadım yine de ama artık sesimi çıkartmak zorundayım çünkü durumlar bize bunu soktu. Yani geldiğimiz nokta berbat bir durum. Yani biz artık yakın falan olamayız bundan sonra. Hiçbir şekilde bu tür, yani ben sesimi çıkartmadım ama yani artık bir yerden sonra patlama durumuna geldim ve artık bu da benim patlama durumum.
Olmamalı yani, böyle bir durum var, olmamalıydı. Bu konulara girdikçe insan beyni duramıyor. Ben kaç gece uykusuz kaldım arkadaşlarım. Yani eğer siz kendinizi benim yerime koyarsanız gerçekten neler yani tarif edemiyorum. Aklımdan geçenleri dilime dökemiyorum bu konu hakkında. Ve son olarak da kardeşlerim, artık bu videoyu yaptıktan sonra e, illaki Nova bölünecektir yani. Berk'in tarafı, Can'ın tarafı vesaire diyerek. Bu tarafta sizi tamamen kendinize bırakıyorum, vicdanınıza bırakıyorum. Ama eğer de beni desteklemek isteyenler, yani isterseniz desteklemek isteyen olursa hashtag yalan prospekt e, etiketiyle birlikte bana destek verebilirsiniz. Umarım sonumuz hayırlı olur kardeşlerim. İyi günler diliyorum hepinize.